Merhaba, videoma hoş geldiniz. Pazartesi günü haftaya Terazi burcunda yeni ayla başlıyoruz ve 5-6 Ekim'e kadar etkilerini hissedeceğiz. Daha sonra dolunay etkileri başlayacak ve 9 Ekim'de de dolunay gerçekleşecek. Yeni ay 2 derece 48 dakikayla balık burçlarının 8. evlerinde gerçekleşecek Terazi burcunda. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, sanatsal konular, hak, hukuk, adaletle ilgili alanlarda yeni adımlar ve yenilikler getirecek. Güneşin Terazi burcuna girmesiyle zaten terazi ekinoksu yaşadık ve yeni bir süreç başladı. Balıkların 8. evinde gerçekleşecek bu yeni ayla birlikte balıklar için yine ortak kazançlar, finansal konular, evlilik, boşanma, ortaklık gibi konular gündemde olacak ve bu konularda bir takım yeni adımlar ve yenilikler yaşayabilirler. Tabii bu konuların baktığımız zaman aslında çok da yeni konular olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü yeni ayın yöneticisi olan Venüs nerede? 7. evinizde. Yani aslında buradaki bu finansal konularla ilgili konunun aslında birazcık daha nedir? Evlilik veya ortaklıkla ilgili bir konu olduğunu bize gösteriyor. Tabii bu konu burada Merkür Retro, yani yeni bir konu değil, yeni bir anlaşma değil, yeni bir karar değil. Geçmişten gelen bir konu ama artık Merkür burada retrodan çıkmak üzere, düz hareketine geçecek. Artık bir tamamlanma olduğunu gösteriyor. Çünkü daha önce terazideydi, tekrar başa geçti, tekrar geçecek şimdi. Bir tamamlanma olacak. Bir anlaşmayla ilgili, bir kararla ilgili bir şeyler artık netleşecek ve burada bir evlilik gündemi, bir ortaklık gündemi, bir anlaşma olabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan bu yeni ayın yöneticisi, yeni ay yöneticisi, daha doğrusu Almuteni Satürn, yine burada 12. evle ilgili konular. İşte psikolojik sağlığınız olabilir, ruhsal konular olabilir, şifa ile ilgili bir takım çalışmalarınız varsa, balıkların birazcık şifacı tarafı vardır. Burada şifa ile ilgili yaptığınız çalışmalar varsa ya da Satürn burada sizin o bilinçaltınızı, psikolojik yapınızı, ruhsal yapınızı ne yapıyor? Burada yapılandırmaya çalışıyor. Burada ama nasıl yapıyor? Kısarak, sıkarak, Sizi burada farkındalık kazandırmaya çalışıyor. Geçmişi, köklerinizi, atalarınızı, atalardan veya sizin çocukluktan gelme, anne karnından gelme konuları sizin önünüze getirebilir. Bazı korku ve kaygılarınız karşınıza çıkabilir Satürn'ün 12. ev transitinde. Ancak burada da hani bir takım gelişmeler olabilir. Sağlığınızla da ilgili bu yeni ay bir takım yenilikler getirebileceğini gösteriyor. Satürn'ün Uranüs'le bir karesi var. Zihinsel anlamda bir değişim yaşayabilirsiniz. Hayata bakış açınızda. Farkındalıklarınız yükselebilir. Burada çünkü güçlü bir değişimden bahsediyor ama bir mücadele, bir zorluktan da bahsediyor. Yani bazı şeyleri elde edeceksin ama kolay değil, bir mücadeleyi de gösteriyor. Satürn'ün Lilith'le zaten uzun zamandır bir karşıt açısı var. Korku, kaygı, endişe, vesvese, hani yapacak mıyım, yapamayacak mıyım gibi düşüncelerinizde maalesef sizi biraz rahatsız ediyor. Burada yeni ayın baktığımız zaman Jüpiter'le yeni aya tekrar dönersek, yeni ayın daha doğrusu Jüpiter'le bir karşıt açısı var. Bu da nedir? Birazcık daha gerginlikler olabilir finansal anlamda. Zaten uzun zamandır finansal konularla bir mücadeleniz var. Artık finansal alanda uyum istiyorsunuz, huzur istiyorsunuz. İşte bankalar, krediler, miras, nafaka konuları, bunlarla ilgili uzun zamandır zaten hani bir uğraşınız var. Artık bir huzur istiyorsunuz, denge istiyorsunuz. Ama bir taraftan da artık bir şeyleri hemen başlayıp çözmek istiyorsunuz. Burada Jüpiter Koç burcunda sizin o girişimci tarafınızı abartıyor, büyütüyor ve size sabırsızlık veriyor. Zaten koçların biraz hani sabırsız yapısı vardır koç enerjisinin. Burada ikinci evinizde de sizin bir koç enerjisi var ve Jüpiter burada bu enerjiyi büyütüyor. Yani bir taraftan huzur isterken bir taraftan hemen eyleme geçmek istiyorsunuz. Burada finansal anlamda gerginlikler olabileceğini gösteriyor. Tabii Venüs'ün, bu yeni ayın yöneticisi Venüs'ün güzel bir açısı var. Plüton'dan üçgen açısı var. Bu da ne yapacaktır? Sizin yeni ay bu yeniliklerle ilgili size daha kolay bir akış, daha destekleyici durumlar olabileceğini gösteriyor. İkili ilişkilerde olumlu gelişmeler size yardım edecek. İnsanlarla, kişilerle tanışabilirsiniz. Size Ummadığınız yerden güzellikler gelebilir, yardımlar gelebilir, maddi kazançlarınız olabilir. Özellikle bir ortaklık durumunuz olabilir. Bakın burada Venüs'ün Plüton'la açısı 7. evinizde ve 11. eviniz arasında. Arkadaşlarınızla bir ortak durumunuz olabilir. Ortak bir çalışmanız olabilir. Gelecek hedeflerinizde ya da kariyerinizden beklediğiniz paralarla ilgili olumlu gelişmeler, kazançlar elde edebilirsiniz gibi hani umut evi, gelecek evi, umutlar evinden güzel bir destek var, açı var. Hani adım yenilikleriniz olumlu ilerleyebilir. Onun haricinde burada Satürn'ün Mars'ta bir üçgen açısı var. Bu da adımlarınızı çok istikrarlı, çok ciddi, çok gerçekçi, çok mantıklı atacağınızı gösteriyor. Tabii burada Mars'ın yöneticisi nedir? Sizin zaten eylem alanınız şu an 4. ev konuları, yani ev, aile, yuva konuları. Burada bir mücadeleniz var. Ve burada Satürn ne yapıyor? Bir destek atıyor. Tabii burada Satürn de retro, Mars'ın yöneticisi Merkür de retro. Yani aslında konuların geçmişten gelen konular olduğunu gösteriyor. Ancak sizin daha akıllı ve mantıklı eylemler içinde olacağınızı, daha tutarlı hareket edeceğinizi gösteriyor. Tabii bu yeni ayla birlikte artık size hizmet etmeyen insanlar, size fayda etmeyen insanlar hayatınızda bir tamamlanma yaşayabilir ve bu insanlar hayatınızdan çıkabilir. Olaylar, durumlar da bir değişme olabilir. Onun yerine daha yeni insanlarla sizin farkındalık geliştirecek, size destek olacak, yardımcı olacak kişilerle tanışabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Evet, Salı gününe geldiğimiz zaman 27 Eylül Salı günü. Evet, yeni ayda bir Merkür Plüto, hani Merkür Venüs'te kavuşmuştu, Plüto ile üçgende. Burada Merkür'ün Plüton'la üçgen açısı daha netleşiyor. Yine yani zihinsel açıdan kendimizi çok iyi ifade edebiliriz. Kendimizi çok iyi hissedebiliriz. Olaylara daha net bakabiliriz. Tamam, Merkür retro, biraz dikkat etmekte fayda var. Ama yani Başak Burcu'nda, yani kendi yönettiği burçta Ve Plüton'dan çok güçlü bir açı alıyor. İletişiminiz güçlü olabilir. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz zihinsel anlamda. Yine geçmiş konularla, anlaşmalarla ilgili bir gözden geçirme, bir anlaşma yapma gibi gündemler olabilir. Çünkü 7. evinizde 11. evinizde arasında bir ortaklık konusu olabilir. Arkadaşlarınızla ortak bir çalışma olabilir ya da eşinizle, ortağınızla internet üzerinden ortak bir çalışma veya anlaşma gibi gündemleriniz olabilir. Ay Mars üçgen açısı sabah 6 civarında. Tabii gün içinde yine etkilerini gösterecek. Duygusal anlamda daha atak, güçlü adım atmak, harekete geçmek isteyebilirsiniz. Burada balıkların 4. evi ile 8. evi arasında. Gündeminizde krediler, paralar, bankayla ilgili konular, finansal konular olabilir. Bunlarla ilgili olumlu eylemler, adımlar, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ev, aile konularını ilgilendiren bir takım finansal konular olabileceğini gösteriyor. Duygusal anlamda daha çok bu alana yöneleceğinizi gösteriyor. Ay Satürn arasında bir üçgen açı var. Sabah 7 civarı yine gün içinde etkisini gösterecek. Olaylara daha ciddi, gerçekçi bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. Daha o ruhsal anlamda aldığınız, hani ilgilenmeniz gereken o sorumluluk alanına yönelebilirsiniz, yönelmek isteyebilirsiniz. Daha psikolojik sağlığınıza yönelebilirsiniz gibi. Burada daha ciddi, daha tutarlı davranışlar içinde, duygular içinde olabileceğinizi gösteriyor. Akşam 8 gibi yine öğleden sonra etkilerini gösterecektir. Ay Plüto arasında bir kare açı var. Duygusal anlamda gergin hissedebilirsiniz. Geçmişe takılabilirsiniz. İşte geçmişte ortakla bunu yapmıştık ya da eşimle şu olmuştu, bu olmuştu. Finansal konularda işte şöyle kayıp olmuştu, şu olmuştu falan derken böyle bir geçmişten kaynaklı bir gerginlik hissedebilirsiniz, öfke hissedebilirsiniz. Bu alandan çıkabilirsiniz. Çünkü bakın Satürn'ün çok güçlü bir desteği var. Daha mantıklı, daha tutarlı, daha gerçekçi yaklaşımlarda bulunmanıza destek olacak. Yine Mars'ın bir desteği var. Bu alanı hani daha kolay tolere edebileceğiniz bir günün enerjisi var. Ay boşlukta olacak. Akşam 7:21 ile gece 2'yi 14 geçe arasında yine bu saatlerde yeni bir işe kalkışmamak, yeni kararlar almamak doğru olacaktır. Dinlenerek veya elinizdeki işleri tamamlayarak geçirebilirsiniz. 28 Eylül Çarşamba günü Evet, Ay Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Çarşamba günü 2-2,5 gün Akrep Burcu'nda. Burada balıkların da 9. evlerinde ilerleyecek. Zaten balıkların Güney Ay düğümü 9. evlerinde. Balıklar için birazcık hani yurt dışı konuları, işte akademik kariyer ya da evlilik, boşanma konuları burada birazcık daha hani krizli bir durumda bir süredir. Çünkü Güney Ay düğümü buradan geçiş yapıyor. İşte akademik kariyerlerinizle ilgili, sınavlarla ilgili bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da ticari konularla ilgili bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Ay da buradan geçiş yaparken ne yapacak? Sizin bu sorunlarınızı bir güzel tetikleyecek. Yani ama sorun yaratmayacak. Siz kendi içsel yaşayacaksınız bunu. Yani işte onu dedi, bu bunu dedi, bunu yaptım olmadı, o olmadı, bu olmadı. Ben şöyle mücadele ettim gibi çok böyle derinleşebilirsiniz. Geçmişi düşünüp çok fazla içsel kendinizi yani sıkıntı durumuna sokabilirsiniz. Bunu yaşamak yerine farkındalık yaşayabilirsiniz. Bunu pozitife çevirmek sizin elinizde. Şimdi birçok insan bu alanda sorun yaşamıyorken niye yaşıyorsunuz? Sizin bakış açınız nedir? Yani bu olaya hangi açıdan bakıyorsunuz? Nasıl davranıyorsunuz? Nasıl tepkiler gösteriyorsunuz? Gibi hani birazcık daha kendinizi irdeleyip burada daha bazı olayları çözümlemeye giderseniz bu olayı, bu ayın 2 günlük bu yolculuğunu pozitife çevirmiş olursunuz. Diğer taraftan yeni ayda anlatmıştım zaten, Satürn'le Mars arasında bir üçgen açı var. Burada açı netleşiyor bugün çarşamba günü daha mantıklı, güçlü, tutarlı eylemlerde bulunacağınızı, ev, aile, yuva konularında olumlu, mantıklı hareket edeceğinizi gösteriyor. Evet, 29 Eylül Perşembe günü. Evet, Perşembe günü Venüs Terazi Burcu'na geçiş yapıyor ve 23 Ekim'e kadar Venüs Terazi Burcu'nu tarayacak. Tabii balıkların da 8. evlerini tarayacak. Bu esnada finansal konular daha fazla gündeminizde olacak. Krediler, bankalar, miras, nafaka, işte tazminatlar gibi konular daha fazla gündeminizde olabilir. Ancak Venüs hem yönettiği burçta olduğu için hani iyi bir noktada, hem iyicil bir gezegen olduğu için, ama 8. ev biraz krizli bir evdir, kötücül bir evdir. Burada size finansal anlamda Güneş de burada, yani odak noktanız sizin 23 Ekim'e kadar daha çok finansal konular, krediler olacak ya da bankalar gibi konular, ortak kazanç alanları, ortaklıklar gibi konular olacak. Burada finansal anlamda özellikle veya sağlık sorunuz varsa bu anlamda bu konularla ilgili bir takım şans ve fırsatlar karşınıza çıkabilir. Size yardımcı olacak insanlarla tanışabilirsiniz, olaylarla karşılaşabilirsiniz. Olumlu etkiler yaşayabileceğinizi gösteriyor burada Venüs'ün geçişi. Evet, Ay Uranüs karşıt açısı öğleye doğru 11 gibi bir karşıt açısı olacak. Balıkların da 3-9 aksında olacak. Özellikle duygusal anlamda gerginlikler, duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Neden? Çünkü Ay Akrep'te zaten geldi sizi böyle bir geçmişe götürdü, geçmiş sorunlara, geçmiş krizlere, bir onları bir ortaya çıkardı. Siz onlarla zaten ruhsal olarak boğuşurken burada zihinsel olarak bir takım işte anlaşmalarla, sözleşmelerle ilgili bir takım gerginlikler, içsel ama bunlar daha çok. Gerginlikler yaşayabilirsiniz. Nasıl olacak? İşte ben nasıl anlaşma yapıp, nasıl imza at? Belki evlenmeyi düşünüyorsunuz, belki bir ortaklık düşünüyorsunuz. Orada o imzaları, iletişimi, anlaşmaları kafanızda büyütüp biraz sorun yaratabilirsiniz. Ayın bir de öğlen yine Satürn'le kare açısı var ama tabii bunlar gün içinde etkilerini gösterecek. Yine o Satürn'ü tetikleyebilir, Satürn'le birbirini tetikleyecekler. Hani birazcık psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Daha yine geçmişe gidebilirsiniz. Bir takım endişe, korku, vesvese yaşayabilirsiniz. Ama bunu bloke etmek sinirlinizde bırakın. Hani bu alandan bir çıkın. Daha Perşembe günü sevdiğiniz konularla ilgilenin, yürüyüş yapın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla buluşun. Geçmişi düşünmekten çıkarsanız yine bu enerjileri yaşamazsınız. Evet, Cuma günü Ay Yay burcuna geçiyor. O akrebin verdiği o geçmiş konular, stres, kriz sıkıntısından çıkıyoruz. Yay burcuna geçiyor ve Yay burcu nedir? Pozitif bir burçtur. O Jüpiter'in etkisiyle ne yapacak? Daha uzaklaşmak isteyebilirsiniz, özgürleşmek, özellikle de kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili yoğunlaşabilirsiniz buraya. Kariyerinizde özgürleşmek isteyebilirsiniz.
Veya toplumsal statünüzde artık rahatlamak isteyebilirsiniz. Daha pozitif düşüneceksiniz o ayın yayın verdiği etkiyle. Tabi burada Jüpiter'de ne yapacak? Ateş üçgeni olduğu için sizin duygularınızı daha da güçlendirecek, daha da coşturacak. Siz bir an önce kariyerinizle ilgili veya o toplumsal statünüzle ilgili, hani evlilik, boşanma her neyse, hadi ben bunu yapayım artık deyip bir an önce bir an hani böyle duygularınız coşabilir. Bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Onun harici parayla ilgili bir takım hani fırsatlar, kazançlar karşınıza çıkabilir, olumlu gelişmeler olabilir. Daha hani bugün kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Hem Yay burcundan hem de Jüpiter'in etkisiyle. Cumartesi günü evet Ay Satürn arasında bir 60'lık açı var öğleden sonra. Bu da sizin duygularınızı kontrol altına tutabileceğinizi, psikolojinizi daha mantıklı düşünebileceğinizi, daha kontrol edebileceğinizi, daha gerçekçi yaklaşımlarda bulunabileceğinizi, özellikle de kariyer ve toplumsal statünüzle ilgili daha bu konulara adapte olacağınızı, sorumluluklarınıza adapte olacağınızı gösteriyor. Buradaki hani psikolojik olarak da biraz daha hani mantıklı düşünebileceğinizi gösteriyor. Bu alana olumlu açısı var yani psikolojik alanınıza. Tabii burada 60'lık açı olduğu için sizin böyle birazcık da bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ay Mars'la karşıt açı var akşama doğru da. Kendiniz biraz böyle gergin, hassas, tartışmaya açık, sinirli hissedebilirsiniz. Hani o kariyer alanınız, evlilikle ilgili konular bir an önce olsun bitsin isteyebilirsiniz. Bir takım gerginlikler olabilir, içsel gerginlikler yaşayabilirsiniz. Ama burada Satürn ne yapıyor? Size destek veriyor. Eğer siz de isterseniz oradaki o öfkenizi çok rahat kontrol edebilirsiniz. Daha sakin olabileceğiniz bir enerjiyi kendinizde yakalayabilirsiniz. Evet, pazar günü 2 Ekim pazar. Evet, pazar günü Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Balıkların da 11. evine geçiş yapacak. 2-2,5 gün burada yine Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Tabii burada balıkların kariyerden gelen paralar, balıklar bu alana odaklanabilirsiniz. Gelecek hayalleriniz, hedefleriniz, umutlarınız, Veya sosyalleşmek isteyebilirsiniz. Daha arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle birlikte olmak isteyebilirsiniz. İnternetten bir iş yapıyorsanız ona odaklanabilirsiniz duygusal anlamda. Zaten hani Oğlak kariyer demek, iş demek, daha duygusal anlamda kariyer odaklı, iş odaklı, çalışma odaklı olabileceğimiz bir günü gösteriyor. Yine hani arkadaşlarınızla veya internetten bir iş yapıyorsanız buraya odaklanabilirsiniz. Özellikle pazar, pazartesi günü, salı günü de bir kısmı duygusal anlamda da soğuk, mesafeli, ciddi olabileceğinizi gösteriyor çevrenize karşı. Venüs-Jüpiter karşıtlığıyla ikili ilişkilerde abartılı davranışlar, gerginlikler, aşırı uyumlu ve dengeli olmaya çalışma, fazla hoşgörülü durumlar olabilir. Birazcık daha abartıdan uzak hani iletişimde olursanız daha iyi olur. Balıkların burada finansal evlerinde olduğu için yani 2-8 aksında harcamalarınıza dikkat edin. Hani bir abartı olabilir. Abartı bir harcama yapabilirsiniz. Sorunlar finansal anlamda sorunlar yaşayabilirsiniz. Zaten burada siz uyum ve denge istiyorsunuz. Ortak kazançlarla ilgili. Hani adalet olsun, dengeli olsun, sorun çıkmasın, huzur olsun istiyorsunuz. Ama bir taraftan da hani burada bir an önce de bol para kazanmak istiyorsunuz. Bir şeyler başlasın, girişimde bulunmak istiyorsunuz. Bu yüzden parayla ilgili bir takım gerginlikler de yaşayabilirsiniz. Merkür-Neptün karşıtlığı var. Bir derece farkla biraz zihinsel anlamda dağılma verebilir, dalgınlık verebilir, unutkanlık verebilir. Bugüne de dikkat etmekte fayda var bu anlamda. Aldığınız kararlara dikkat etmekte fayda var. Trafikte dikkat etmekte fayda var. Ay Jüpiter karesi öğleden sonra Ayın Jüpiter'le karesi duygusal anlamda birazcık olayları abartabilirsiniz. Zaten Ay nerede? Oğlak Burcu'nda. Soğuk, mesafeli, ciddi duygularını göstermek istemeyen bir yapıdır. Şimdi Jüpiter de ne yapacak? Bunu abartacak. Daha da abartabilirsiniz. Bir takım duygusal gerginlikler yaşayabilirsiniz. Finansal konularla ilgili, parasal konularla, gelir kaynaklarınızla ilgili, hani arkadaşlarınızla veya internet alanında bir takım gerginlikler veya işte beklentilerinizin olmaması ya da olmayacağı gibi bir takım geçmiş konulara dönebilirsiniz. Böyle kendi kendinize bir takım abartı duygularınız olabilir.
Onun haricinde Satürn-Uranüs karesi var ama zaten bunu yeni ayda anlatmıştım. Burada bu açı tamamen netleşiyor. Kasım ayına kadar bu açı birbirine yakın. Kasım'dan sonra daha da ayrılmaya başlayacak, uzaklaşmaya başlayacak. Ancak burada sizi tabii anlaşmalar konusunda ya da anlaşma, sözleşme ya da psikolojinizle ilgili, zihinsel yapınızla ilgili bir değişim sürecindesiniz. Burada güçlü değişimler yaşayabilirsiniz. Ama tabii ki burada bir mücadele ve bir zorlanmayı daha gösteriyor, olacağını da gösteriyor. Tabii genel olarak baktığımızda bu açı artık partil açı da birbirine açı attığı için havaların daha da soğuyacağını, dünya genelinde yer sarsıntılarının olabileceğini, ani hava değişimlerini, bir anda fırtına çıkabilir, çok soğuyabilir, dolu yağabilir. Hani bir anda bir bakmışsınız hava ısınmış gibi çok garip, ani değişen hava olaylarında yaşayabiliriz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, yeni ay güzellikler getirsin, yenilikler getirsin, yeni insanlarla tanışmak, eskiyi bırakmak, bir şeylerin tamamlanması, artık sizin de finansal anlamda, evlilik, ortaklık anlamında size de umarım güzellikler getirir, yenilikler getirir. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.